Sabahları bugün hava nasıl, gökyüzü nasıl, gökyüzü bize ne diyor falan diye bakmayı seviyorum genelde. Böyle bulutlar konuşuyor gibi geliyor bana gerçekten de. Sabahları ben çayla başlıyorum genelde. Eğer evde içmediysem çayı burada içiyorum. Sonra da kahveyle devam edeceğim yani full böyle bildiğiniz tam Türk sabah ritüeli gibi. Aa, bunlar doğal bu arada. <laughs> Kargo falan gelirse gerçekten gerçek yani. Efendim?
Merhaba, kargonuz geldi.
Tamam, teşekkürler. Böyle bir sabah hani hazırlığı yapmak ama hep hoşuma gidiyor yani. Pat diye ha hemen çalışayım falan gibi de böyle yavaş yavaş bir geçiş yapmak gibi yeni güne, onu o hoşuma gidiyor. Böyle bazı markaları böyle takıyorum, seviyorum ve onu kullanıyorum. Yani hiç şey değil. Tabii ki Mehmet Efendi. Diğerlerinin tadı aynı gelmiyor bana. sıfır bir.
Teşekkürler.
Teşekkürler, kolay gelsin. Sağ ol. Şimdi bu kargomuz şeyden geldi. Boya, toz boya numunesi olarak Axalta'dan geldi. Direkt sistemlerine girip isteyebiliyorsunuz. Hmm, çok güzel bir yeşil istedim. Orada kendin seçiyorsun. Farklı yüzeylerle. Ve şu yeşili merak ediyordum. Metalik yüzey. Anlaşılıyor mu bilmiyorum. Bugün hoş geldiniz. Bugün biraz ofiste geçireceğimiz bir gün ama bir anda zıplayıp böyle pıt diye başka bir yere aktarılacağız. Çeşitli zıplamalar düşündüm bak, şöyle olabilir, böyle olabilir. Hani şöyle yapıp gidebilir. Gel gelelim bugünkü konu şu. Biraz gold üzerine konuşacağız. Yaldız, işte altın sarısı, altın parıltılar. Ya zaten temelinde bu var benim çalışmalarımın. Ancak bugün biraz daha şöyle bir şey oldu. Geçen gün izlerken YouTube'da bir kanal izliyorum. Çok güzel bir kanal bu arada. Hani e, yabancı bir kanal. Onu izlerken böyle e, güzel bir mutfak yapmışlar. Hani gold'la yapmışlar. Dedim ben zaten yaptım gold'la. E, kendi mutfağımızı gösterelim ama ona gideceğiz. Ondan önce orada kullandıkları malzeme farklıydı gold olarak. Gold olarak kullandıkları malzeme laminattı. Ben boyayla, genelde lakeyle oluşturuyorum yaparken yüzeyleri. Hatta bir e, Skyland ofiste yaptık. Onu şimdi göreceğiz. Bir de e, kendi evimdeki mutfakta yaptığımız bir goldlu alanlar var. Onlara bakacağız. Ama dedim ki hani her zaman çünkü lake daha pahalı bir şey. Hani başka bir malzeme laminat onunla nasıl olur? O yüzden Interdekor'dan Demet Hanım'ı aradım. O da gelecek birazdan. Zaten onunla olan konuşmadan da bahsedeceğiz. Onun için sürpriz ama bu <laughs> çekim. Bilmiyorum bakalım ne diyecek. Ben hoşuna gider diye düşünüyorum. Bunlar mesela lake örnekleri. Şöyle yapayım. Şöyle oynatıyorum.
Burada farklı tonlarıyla beraber var. Şimdi laminat dediğimiz şey sonuçta daha uygun fiyatlı bir malzeme. Onun ama çizilme ve hani farklı yüzeylerde kullanmakla ilgili sıkıntıları olabilir. O yüzden bütün detayları Demet Hanım'dan öğreneceğiz, göreceğiz. Hatta belki e, bugünü de unutmayalım. Bugün çünkü bir e, ilerisi için olan bir tasarımın başlangıcı bence malzemeyi tanımak, tekrardan olanakları keşfetmek. E, o yüzden de hani belki bir sonraki videoda ya da daha sonraki videolarda aa işte bakın o malzeme bu malzeme kullanabildik bu projede diyebileceğim. O yüzden bunu unutmayalım Melisa'cığım, değil mi? <laughs> Unutmayız değil mi? Bu aslında kahve makinesi ama çok güzel çay yapıyor, aklınızda olsun. Ee, ışık kart, yağmur kartları var. Onları yeni edindim. Hani günün enerjisini gösteren bir şey. Nisa için. Ona şu andaki konusuna yardımcı olacak bir kart. Sezgilerine güven. Hatırla. Sen yolu bilensin. Evet. Şu an Demet Hanım geldi. Hadi bakalım. Demet Hanım bilmiyor konuyu. İzin verecek inşallah. Efendim.
Merhabalar, Demet Hanım geldiler.
Evet, teşekkürler, sağ olun. Demet Hanım başına geleceklerden habersiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız? Çok hoşsunuz.
İyi, nasılsınız? Siz de öyle.
Pembeler, pudralar, günün konsepti yakalanmış.
Bugünkü modumuz...
Demet Hanım'la bayağı uzun süredir zaten beraber çalışıyoruz. Çok güzel. Hatta şeyde Elle Butik'teki e, pembe kaplamaları yine Interdekor'dan onların getirdiği Tabu markasından yapmıştık. O yüzden her türlü hani kaplamayla ilgili farklı değişik bir şey aklıma geldiğinde ya da bir yerde gördüğümde Demet Hanım diye hemen soruyorum ve Demet Hanım'a da bu gold kaplamaları sordum. Sağ olsun da geldi, beni kırmadı. Hem de bize de anlatacak şimdi. Ben sorularım var tabii ki de yani. Hem ürünleri görelim hem biraz sohbet edelim diyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
<laughs> Şimdi sizden ben gold istemiştim. Bu gold meselesini anlattım orada gördüğümüz gibi. Çünkü mesela ben diyorum genelde lakeyle ben sağlıyorum goldları. Ama sonuçta bunlar da çiziliyorlar. Zamanla aşınıyorlar. Hani rötuş gerektiriyor.
Aynen, koruması çok zor.
Zor evet ama ya evet ama seviyoruz tabii ki.
Leke tutan bir şey. Evet.
Ee, bir de gold'u çok seviyoruz. Hani sizde buna olabilecek laminat kaplama ve fiyat olarak tabii hani lakeden daha ucuz olacaktır eminim. Emin miyim?
Tabii ki. Emin değiliz aslında da benzer de olabilir ama tabii artı özellikleri var.
Emin değiliz, onu sorarız.
Şimdi laminat kaplama diğer malzemelere göre neden tercih ediyoruz? Daha dayanıklı olduğu için tercih ediyoruz.
Hı hı.
Fakat metal efekt verebilmemiz için laminatın aslında yapısı altı kraft kağıdı, üstünde bir desen kağıdı oluyor. Onunla da biz düz renk, ahşap desen hepsini yapabiliyoruz.
Hı.
Ama metal olduğu zaman alüminyum folyolar koymamız gerekiyor yüzeye.
Ha.
O alüminyum folyolarda bu dayanıklılık mukavemeti biraz daha düşüyor ve yataylarda sizin kullanmak istediğiniz yerlerde çok önermiyoruz.
Öyle. Yüzey. O zaman kapaklar gibi.
Kapak, yani dikey yüzeylerde. Fakat Phoenix diye yeni bir ürün çıkarttı Arpa. Bu da bu tip mat yüzeylerde, lake kullandığımız mat yüzeylerde karşılaştığımız bütün sorunları ortadan çıkartan, kaldıran bir ürün.
Karşılaşma.
Çizilmiyor. Tamamen lake gibi pürüzsüz bir yüzeyi var. Parmak izi bırakmıyor, leke tutmuyor. E, antibakteriyel özelliği var. Yiyeceklerle direkt temasta bulunabilmesini sağlayan özel sertifikaları var.
Evet yani mutfak.
Rahatlıkla yatayda da kullanabilirsiniz. Phoenix adı altında yeni bir ürün bu. Laminat değil.
Ha, yeni çıktı.
Yüzey tamamen nanoteknolojik bir yüzey. Şimdi bunu geliştirdiler. Üç tane metalini ürettiler. Burada kullanılan yüzey de gerçek yine metal.
Hmm.
Gold metal.
Evet.
Alüminyum ve paslanmaz rengi var. Üç tane rengi var bunu kullanabileceğiniz.
Güzel yapmışlar. Biraz daha hani acaba geliştirecekler mi? Hani biraz daha sarıya bakan bir tonu olsa değil mi?
Geliştirecekler. Yani Phoenix'in Nanotechnology Material diye gelişiyor.
Mesela şurada. Hani hatta örnek verelim. Ben şunu kestireyim size yollatayım bunun gibi diye böyle bir <laughs> örnek.
Evet, evet. Evet ama onun bir süreci var yani. Hani o kısa vadede olacak bir şey değil.
Ne olsun canım? Bence zaman bol değil mi? Hani Covid movid.
<laughs> Zamanımız var.
<laughs>
Yani şu an rose üzerine çalışıyorlar benim bildiğim.
Ha o da tamam, güzel duydum.
Bu ara çok fazla kullanılıyor çünkü.
Tamam, onlar çıkar çıkmaz bana.
O çıkar çıkmaz yine size haberdar ederim ama dediğim gibi bu bir, uzun bir süreç. Çünkü pandemiden dolayı onların da, e, şeyleri yavaşladı, üretimleri yavaşladı.
Tamam olsun. Evet. Doğru. Peki e, ne ma İtalyan mıydı?
Ama şu an verebileceğimiz İtalyan. İtalyan.
İtalyan tamam. Tabii.
Arpa'nın ürettiği. Fakat Phoenix adı altında ayrı bir marka oluşturdular. Ayrı bir web sitesi var. Çünkü laminattan tamamen ayrılan.
Tamam, inceleyeceğim.
Şöyle ayrılan aslında uygulama şekli birebir laminat kaplama gibi çok kolay ama yüzey teknolojisi olarak laminattan daha da, e, farklı bir teknoloji.
Yani o, özellikle mutfaklar için o zaman. E, banyoda da kullanabilir miyiz?
Tabii kullanabilirsiniz.
Islak hacimlerde.
Kullanabilirsiniz ıslak hacimlerde de.
Tamam.
Yani mutfak tezgahı tabii bütün özelliklerini kullanabileceğiniz tezgah özellikle.
Tezgah değil de. Oluyor mu?
Tabii tabii çok rahatlıkla olabiliyor. Bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz ama bu demek değil de ki sadece mutfak tezgahı olarak düşünün. Siz bunu bir ofis mobilyasında da kullanabilirsiniz. E, lake görüntüsünü almak istediğiniz ya da metal görüntüsünü almak istediğiniz her türlü yüzeyde kullanabilirsiniz. Stoklarımızda beyaz, siyah ve gri tutuyoruz.
Değişik.
Çünkü en çok tercih edilenlerden biri o.
Çok güzel. Yüzey.
Siyahta bile parmak izi ne kadar dokunursanız dokunun leke tutmaz, bırakmaz.
Güzel. Bakayım. <laughs> Böyle yapış yapış şey. Evet, yapmıyor. Hemen çıkardı.
Temizliği de çok kolay. Ha şöyle aslında en çok diğer yani Phoenix çıktıktan sonra diğer firmalar da buna benzer ürünler çıkartmaya başladılar.
E, tabii doğal.
Ee, fakat bunun e, diğerlerinden ayrılan en önemli özelliğinden bir tanesi, şimdi diyoruz ki çizilmiyor.
Şuna takıldım. Hı hı.
Ama çizilmeyen hiçbir şey yok aslında. Ve yüzeysel, yani çatal, para gibi şeylerle deneseniz çizilmez. Ama diyelim ki e, yüzeysel bir çizik oluşturdu.
Deneyebilir miyim?
Deneyebilirsiniz.
Ben de korkuyorum şimdi. Heyecanlanıyorum böyle şeylerde.
Ama kesmeyin yüzeyi tabii. Yani kesmekten bahsetmiyoruz.
Yani böyle mesela şey oldu.
Silerseniz geçer.
Ha, geçiyor. Gördün mü onu? Göstereyim
Diyelim ki yüzeysel bir çizik oldu. Bu durumda da son kullanıcı, yani mobilyayı kullanan kişi kimse çok rahatlıkla evinde e, hepimizin ütü var.
<laughs> Ütü. Hayır şey şaşırdım yani ben daha böyle teknoloji evet, bizden bir ekibimizi çağırabilirsiniz.
Tekrar ütüleyecek, gelecek.
Anahtarla bayağı sıkı girişti. Değişik, bunu bilmek çok güzel böyle malzemeleri. Bunlar da yeni diyorsunuz.
Lake için de düşünebilirsiniz bunu.
Evet.
Hani ve hep aynısını tutturabiliyorsunuz.
E tabii canım artık. Bu da çok hoş bir ton.
Hep aynı renk, aynı ton.
Orada.
Lakede de bazen onları tutturmak zor olabiliyor.
Çünkü arasındaki o aslında kağıt. Bunda da öyle.
Kağıt da var. Tabii tabii kağıt da var. Ama yüzeyde nanoteknolojik başka bir...
Üzeri nanoteknolojik ayrı bir şey geliyor. Hayır, bu rengi sağlayan şey.
Evet.
Yani bu yüzeyi kağıt.
Tabii kağıt. Kağıt.
Arada kağıt, üstüne nanoteknolojinin yeni bir sistem yapıyorlar.
Yani yüzey dokusu aslında bağlardan oluşuyor. Bizim gözle göremediğimiz. Ve çizik dediğimizde aslında o bağların açılmış olması.
Kopması.
Koptuğu zaman tamir edemeyiz ama açıldığı zaman ısıyla ne yapıyoruz?
Ha.
O bağları tekrardan sıkılaştırıyoruz ve o çizikler kendi kendine kapanmış oluyor.
E, bayağı detaylı çalışma. Tabii işte yani teknolojinin e, malzeme gelişiminde de ne kadar yararlı olduğunu görüyorsunuz. O yüzden malzeme konusu burada önemli ve araştırmamız gerekiyor bizim sürekli yani mimarlar olarak da. Hani sizlerle ki yani mesela bir, bir kalem hani sizin konunuz, ona tonlarca var yani.
Tabii tabii o kadar çok uzmanlık alanı oldu ki her bir malzeme.
Sürekli böyle bir geliştirebileceğimiz alanlar var. O yüzden bazen böyle hani boşluk gibi düşündüğünüz zamanları aslında bu araştırmaları yaparak geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da not olarak söyleyeyim. Peki tabudan yenilik var mı şeyle?
Tabu da evet.
Oley. Tabu en sevdiğim, en.
Onlar da renklendirilmiş doğal kaplama. İki senede bir yeni koleksiyon çıkartıyorlar. En son beş yüz elli beş koleksiyon çıkarmışlardı. O hızlı bir şekilde devam ediyor. O beş yüz elli beş koleksiyonun içerisinde marketeri dediğimiz bizim e, e, ürünler vardı.
Aha, aha. Aha diyorum çünkü çok güzel görünüyor.
O ürünleri geliştirdiler. Bir yarışma düzenlediler. Bu yarışmaya hem e, mimarlar katıldı hem öğrenciler katıldı ve onların evet, evet pandemi sürecine biraz e, şey oldu.
Hmm. Ama o arada kaynadı biraz o yarış. Evet, yani ben de onu ta- kaynadı çünkü baktım ben de, de hani baktım acaba katılabilir miyim diye düşündüm ama kaynadı yani.
Baktınız mı?
Hani ama güzel bir şeydi.
Ve onun sonucunda da en çok beğenilenler e, yarışma sonucunda koleksiyona eklendi ve bu yeni koleksiyonu çıkarttılar.
Güzelmiş. Harika. Çok güzel yapmışlar. Çok vizyoner bir firma.
Çok, çok.
Evet, ya çok hoşuma gidiyor. Acaba ne zaman fabrikasına gideceğiz?
Yani inşallah açılsın yolları.
Gidebileceğiz. <laughs> İnşallah ya.
Hepsinde Tabu'nun kendi e, şeyleri kullanılmış.
Aa, çok güzel. O bayağı uğraşmışlar bunlarla.
Şeyin e, Rethinking the Future diyorlar.
Aynen öyle yapmış.
Doğayı düşünmek, yani sonuç olarak kullandığımız bütün malzemeler doğal ve ahşap ağaçlar.
Bakar mısın? Şu an çok mutluyum. Çok güzel bir şey getirdiniz. Ve hani ilk fırsatta kullanacağım.
İnşallah, inşallah bir projeniz olur.
İnşallah. Ha, şu metal nereden acaba? Bunu koymuşlar.
İçinde metal var. Yani de desenleri kitapçıkta tamamını görebiliyorsunuz.
Hmm.
Plakanın o bazı noktalarında metal koymuşlar.
Hmm. Güzel. Şu bir tane şey vardı renkli renkli olanı. Heh.
<laughs> Tam sizin için.
Bundan tablo bile yaparız, ben sana diyeyim Melisa. Tablo. Ben bunu çerçeveletip asarım.
<laughs>
<laughs> Gerçekten sanat eseri gibi. Zaten sanat eseri gibi olan mekanlar yaratıyoruz.
Çok çok başarılı.
<laughs> Mottosu ya.
Harika. Uyumlu oldu yine.
E, çok harika ya. Ben, ben bu benim.
Renkler.
Çok güzel bu da işte. Bakar mısınız? Muhteşem yani şunu. Ya şu anda böyle hani dönüyor dönüyor bunu nerede kullanabilirim diye şu anda harika yani.
Önemli olan o. Yani bizim için çok güzel ama asıl bunların tabii mekanda yerini bulması bizlerle oluyor.
Bu da çok sağ olun, çok güzel.
Tasarımda oluyor.
İnşallah bizlerle ve de hani bize e, bu fırsatı sunacak işverenlerle tabii ki.
Ee, doğaya çok önem verdikleri için gelecekte doğanın, şu anda da zaten yaşadığımız süreçte pandemi falan hepimiz, e, bunu hissediyoruz.
Hı.
Bize olan bir şeyi var.
Evet.
Ağaçları da tüketmememiz gerekiyor. Buna da çok ağırlık veriyor, önem veriyor. O yüzden burada görmüş olduğunuz bütün kaplamalar F S C sertifikalı kullanılmış olan bütün ürünler.
Nasıl yapıyorlar? Hmm.
Bu demek oluyor ki sürdürülebilir ormanlardan elde edilen ağaçlar. Yani oradan, o ormandan bir ağaç kestiğiniz zaman yerine on tane yenisini dikmek zorundasınız. Ve o ormanlarda her ağaç kesilemiyor.
E, tabii <laughs> aşmış zaten marka olarak.
Mutlaka belli bir ömrünü tamamlamış, belli bir...
Yani her türlü şeyi artık yapıyor.
Evet, evet.
<laughs> Yani evet, onu da yapıyor yani.
Bu da geleceği düşünmek anlamında.
Evet, çok güzel, çok
Hani bir şeyler yapıyoruz ama doğaya da zarar vermeden, onu da tüketmeden yapalım diyorlar.
muhteşem. Vallahi çok teşekkürler.
Bunlar dikdörtgen bloklar haline getiriliyor. Fakat nasıl geliyor?
Ha.
Bu kesiti olduğunu düşünün. Pembeleri koyuyor, beyazı koyuyor, moru koyuyor, turuncu.
İşte bayağı ince ince.
Yani kat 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 renkli kaplamaları koyuyor. Ondan sonra tekrardan kesiyor. Bunların her bir katı hepsi aynı teknolojiyle yapılıyor.
Onu anladım. Onu anladım. Boncuk yapmak gibi.
Burada kaydırma var.
Burada nasıl?
Kaydırarak yapıyor. Yani tek seferde olmuyor. Bu belki tek seferde oluyor ama onda iki üç defa kaydırarak birleştirip tekrar blok yapıp birleştirip tekrar blok yapıyor.
O zaman şimdi fiyat söylemiyorsunuz anladım ama bu da mı?
Bunların inanın fiyatlarını bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Phoenix'lere hani şey bakabilirim de.
Ama bu daha mı fazla mesela bundan o zaman?
Muhtemelen öyledir.
Ben, bence mantıken öyle.
Muhtemelen öyledir. Bunun dışında yeni bir ürün daha var. O daha da mutlu edecek sizi aslında. Kaplama fakat üzerinde cilası da tamamlanmış. Arkası yine telalı. Direkt duvar kağıdı gibi duvara uygulayabileceksiniz. Yani bu mekana kaplamak istiyorsunuz. Bir anda değiştirmek istiyorsunuz. Şu duvarları sıvama yöntemiyle hani M D F'ye presleyelim, cilaya gönderelim, cilası nasıl oldu, mat mı oldu, parlak mı oldu demeye gerek kalmadan direkt cilalı geliyor.
O süper bir şey çözüm bulmuşlar.
Siz duvar kağıdı gibi evet uygulayacaksınız.
Çok iyi bir şey bulmuşlar.
Hı hı. Ve aynısının kaplamasını da verebiliyoruz tabii.
Müşteriler çok mutlu olacak.
Hani duvarı kapladınız ama mobilya yapmak istediniz, başka bir şey yapmak istediniz, kombin ya da aynı renk değil de başka bir rengini istediniz.
Ha, tabii canım. Sonra mobilya yapacaksın. Şu an çok mutlu oldum yani.
<laughs> Güzel çözümler.
E, tavuğu Covid, Covid'de coşmuşlar. <laughs> Çok güzel gerçekten. Şu anda hayal ediyorum. Ben olsam böyle bir art otel gibi bir şey düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela yatak başının arkasındaki duvara bunu full kaplayıp önüne böyle o yatak başını şeyini koyup işte sarkıtları indirip kenardan.
O kadar mutluyum ki şu an bu yeni malzemelerle. Çok teşekkür ederim. Hani inovatif şeyler için.
Biz teşekkür ederiz.
Ve güvendiğim firmalarla çalışıp hani onların iyi yaptığı şeyleri söylemeyi de seviyorum. O yüzden reklam değil, bu gerçek açıkçası. Burada bu kanalda gerçekleri veriyoruz. <laughs> Bu arada abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Şimdi ben bu malzemeleri aldım. Size bir şeyler anlatmak üzere mutfağa uçuyoruz. Nasıl uçayım sen söyle. Zıplayayım mı, ne yapayım? Bir anda orada tak diye çıkayım mı? <laughs> Tamam, o zaman hadi gidelim.